Değerli basın mensupları, saygıdeğer partilerimiz, bugün Bartın'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin ekonomi takımını misafir etmekten son derece onurlu ve gururluyuz. otuz bir Mart seçimlerinden sonra Türkiye'nin birinci partisi olduk ve her geçen gün ivmemiz artmakta. Halkın teveccühü partimizden yana dönmektedir. İktidara geldiğimizde halkımızın ekonomik sorunlarını nasıl çözeceğimizi il il, il il ekonomi takımımız anlatmakta. Biz iktidara hazırız ve bunları sizlere, işverenlere, emek kesimine, herkese anlatıyoruz. Ben ekonomi takımımız Bartın'da olduğu için çok mutluyum ve gururluyum. Hoş geldiniz Sayın Başkanım. Başkanım hoş geldiniz. Parti meclis üyem, Sayın Vekilim hoş geldiniz. Ee, ben sözü Profesör Doktor Yalçın Karatepe hocama veriyorum. Buyurun hocam.
Teşekkür ederim Sayın Başkan, ev sahipliğiniz için de. Değerli basın mensupları, biz Cumhuriyet Halk Partisi Ekonomi Takımı olarak tüm yurdu dolaşıyoruz. Bu hafta Batı Karadeniz'deyiz. Dün Zonguldak'taydık, bugün Bartın'dayız. Bartın önemli kentlerimizden birisi, özellikle madenci kenti olarak bilinen bir yer. Kömür maden ocaklarının olduğunu biliyoruz. Tabii bir taraftan istihdam olanakları gelir yaratırken aynı zamanda facialara da tanıklık ediyoruz üzülerek. Geçen yıl yaşanan kazada hayatını kaybeden kırk üç madencimizi rahmetle bir kez daha anmak istiyoruz. Ama bizim arzumuz sadece rahmetle hayatını kaybeden maden işçilerimizi anmak değil, aynı zamanda o kazanın gerçekleşmesinde sorumluluğu olanların yargı sistemi önünde, hukuk sistemi içerisinde sorumluluklarından kaynaklanan hesabı da vermeleri yönündedir. Türkiye, iş güvenliğinin ileri seviyede olduğu, insanların ekmek paralarını kazanmak için hayatlarını riske atmak zorunda kalmayacakları bir ortamı yaratmak zorundadır. yirmi birinci yüzyıl bunu gerektirir. Maalesef madenlerin yoğun olarak bulunduğu bölgelere gittiğimizde buradaki eksiklikleri görüyoruz. Bunlar zaten yaşanan kazalarla da somut bir biçimde ortaya çıkıyor. Ben bir kez daha geçen yılki kazada hayatını kaybedenlere e, rahmet diliyorum. Ama o kazanın sorumlularını da mutlaka hukuk önünde hesap vermeleri gerektiğini bir kez daha ifade etmek istiyorum. Değerli basın mensupları, Türkiye'yi dolaşırken gördüğümüz konular, bize iletilen e, sorunlar aslında ortaklaşıyor. İş dünyasının sorunları var, emek örgütlerinin sorunları var, esnafın sorunları var. Fakat en sık karşılaştığımız konulardan bir tanesi asgari ücretin ne olacağı. Bütün Türkiye'de gözler asgari ücrete çevrilmiş durumda.
Asgari Ücret Tespit Komisyonu iki toplantı yaptı ama her iki toplantıda vardıkları tek karar bir sonraki toplantı tarihine ilişkin olmuştur. Maalesef içeriğe ilişkin kamuoyuyla paylaşılan bir şey yok. Asgari ücretin ne olacağına ilişkin şimdiye kadar yapılan toplantılardan da anlamlı bir sonuç çıkmamıştır. Aslında bu bize şunu gösteriyor. Asgari ücret tespit komisyonu çalışmaları nafile bir çaba. Çünkü asgari ücretin kim tarafından nasıl tespit edileceğini biliyoruz. İktidar, başta Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek olmak üzere asgari ücretin ne kadar olacağına karar verecekler. Dolayısıyla onların ne söylediğine dönüp bakıyor toplum. Asgari ücret ne olacağı konusunda tespit komisyondan ziyade ilgili bakan ya da Cumhurbaşkanı'nın ifadelerine bakıyor. Bu kapsamda dün Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek şöyle bir açıklama yaptı. Asgari ücret enflasyonun üzerinde olacak. Şimdi böyle baktığınız zaman çok umut verici bir açıklamaymış gibi görünebilir. Fakat Türkiye'de sadece fiyatlardan kaynaklanan bir enflasyon yok. Aynı zamanda enflasyon verisi enflasyonu da var. Türkiye'de o kadar çok enflasyon rakamı telaffuz ediliyor ki Sayın Bakan'ın hangi enflasyon verisine bakarak enflasyon üstünde olacağı açıklamasını toplum olarak hepimiz merak ediyoruz. Yıl sonunda gerçekleşecek enflasyon, yani Ocak ayının üçü geldiğinde açıklanacak olan iki bin yirmi dört yılı enflasyonu mu referans alınacak? Yoksa iki bin yirmi beş yılı için Merkez Bankası'nın öngördüğü ya da orta vadeli programda ifade edilen enflasyon oranı mı esas alınıp onun üzerinde bir oran belirlenecek? Yoksa hane halkı enflasyon beklentisi mi? Ya da iş dünyasının enflasyon beklentisi mi? Ya da piyasa katılımcılarının enflasyon beklentisi mi? Hangi enflasyon esas alınarak asgari ücret bunun üzerinde belirlenecek? Biz bu konuda iktidarın samimi olmadığını biliyoruz. Eğer gerçekten çalışanların satın alma gücünü koruyacak bir asgari ücret belirlemek istiyorlarsa biz birkaç aydır bunu çok açık ve net bir biçimde ifade ediyoruz. Çalışanların maruz kaldığı gerçek enflasyonun ne olduğunu biz somut olarak biliyoruz. Bu gelirlerinin önemli bir kısmını harcadıkları kira, gıda, ulaşım gibi yerlerden kaynaklanıyor. Eğer iktidar gerçekten çalışanları enflasyon karşısında mağdur etmek istemiyorsa asgari ücretin olması gereken seviyenin otuz bin lira olduğunu biz uzun zamandan beri ifade ediyoruz. Dolayısıyla Sayın Bakan eğer enflasyonun üzerinde bir asgari ücret artışı yapacağını ifade ediyorsa hangi enflasyon rakamını esas alması gerektiğini biz buradan bir kez daha iletelim.
Ücretli çalışanların referans olarak aldıkları, maruz kaldıkları gerçek enflasyonu esas alıp bununla uyumlu bir artışın yapılması gerekir. Bu da asgari ücretin otuz bin lira seviyesinde çıkmasına sebep olur. Dolayısıyla bizim talebimizin karşılanması, Türkiye'de çalışan nüfusun yaklaşık yarısının elde ettiği asgari ücretin en azından vatandaşın nefes almasına imkan verecek, ihtiyaçlarını karşılayacak bir seviyeye gelmesine yol açacaktır diye düşünüyoruz. Diyerek ben sözlerimi tamamlıyorum. Teşekkür ederim Sayın Başkanım, ev sahipliğiniz için.
Ee, saygıdeğer basın mensupları, il bazındaki çalışmalarımızda bugün Bartın'dayız. Yalçın Hocam'ın da söylediği gibi epey il dolaştık. Bugün on üçüncü ilimiz Bartın. Bartın'daki paydaşlarımızla görüştüğümüzde Bartın'ın sorunlarının Türkiye sorunlarından farklı olmadığını gördük. Ortaklaştığımız birçok sorun var ama e, Bartın'a özel de sorunlarımız var. Biz Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar olduğunda uygulayacağı ekonomi politikalarının ilkelerini paylaşıyoruz. Halkçı, adil paylaşımı önceleyen, vatandaşı refahta buluşturan, stratejik planlamayı ekonominin temeline koyan ve demokratikleşme ile adalete güveni maksimuma çıkaracak bir anlayışa sahibiz. Bu paylaşımımız her kesimce takdir görüyor, teveccüh görüyor. İş dünyasının, emek dünyasının, meslek örgütlerinin dertlerini, sorunlarını dinliyoruz. Ancak on üçüncü ilde Bartın'da anladık ki iş dünyasının derdini dert edinen hiçbir siyasetçi yok. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak tüm vatandaşlarımızın derdini dert edindiğimiz gibi iş dünyasının da derdini dert ediniyoruz. Ekonomik sorunlar çok. Yüksek finansman maliyetleri, istihdamdaki, e, istihdam piyasasındaki işçilik e, açığıyla, arz fazlasıyla arz e, talep talebi birleştirememe gibi bir sorun var. Bunun nedenlerinden en büyüğü de ekonomi politikalarının yanı sıra eğitim politikalarınca yıllar boyunca yanlış uygulanması. Bartınlı iş insanlarının vize sorunu var. Türkiye'deki bütün iş insanlarının olduğu gibi. Buna çözüm bulamıyorlar. Makine satın diyorlar, ihracat yapın diyorlar ama makine kurmaya eleman teknisyen gönderemiyoruz. Böyle bir durumdayız. Bu durum normal mi? Normal Türkiye'nin geldiği noktada, ama bunu dert edinen hiçbir yöneticinin olmaması normal değil. Dolayısıyla biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak ne kadar doğru bir iş yaptığımızı bir kez daha anlıyoruz. Ekonomi programı sahada yazılır. Ekonomi programı Ankara'da yazılmaz. Ekonomi programı sanayi bölgelerinde yazılır. Organize sanayide yazılır. Tarlalarda yazılır. Çiftçinin yanında olarak yazılır. Biz bunu yapmaya çalışıyoruz ve çok mutlu oluyoruz. Bunun da karşılığını gördüğümüze inanıyoruz.
E, katıldığınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz. Asgari ücretle ilgili otuz altında yokuz diyoruz. Bununla ilgili destek paketimizi açıkladık. E, esnaftan başlamak üzere altı bin liradan azalan bir şekilde asgari ücret desteğinin artırılması, ilk vergi diliminin yüzde on beşlik vergi diliminin yoksulluk sınırı dahilinde bir milyon liraya çekilmesi ve enflasyon tek haneye inene kadar sosyal güvenlik priminin işçi payının on beş puandan on puana indirilmesi gibi bizim tespit ve önerilerimiz var. Bunların kaynağı bütçede var. Bunları uygulayıp uygulamamak hükümetin kendi takdiridir. Uygulamadığı zaman aslında şunu anlıyoruz. Ücretliyi, dar gelirliği, sabit gelirliği ezecek bir iki bin yirmi beşe hazırlanıyorlar. Bunu hep birlikte yaşayacağız, göreceğiz. Hepinize çok teşekkür ediyoruz, saygılar sunuyoruz. Sorusu olan arkadaşımız varsa da cevaplamaktan memnuniyet duyuyoruz.
Evet, özellikle yerel basından soru soran arkadaşlar varsa onlara yanıt vermekten büyük memnuniyet duyarız.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz. Kendimizi bu kadar iyi